Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl bir video indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor, kusuruma bakmayın. Anca video çekebildim. Lütfen geri dönmemin şeyine bayağı bir like atalım arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Mesela bir videomuzu açalım. Nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Bir de bu bilgisayardan yapıyor, yapıyoruz arkadaşlar. Telefondan değil. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir link var. O linke iki kere tıklıyoruz. Sonra YouTube yazısının yanına noktanın diğer tarafına geliyoruz ve buraya iki tane S yazıyoruz. Ve Enter'ımıza basıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi abone olup like atıp kanalıma katılmayı unutmayın. O zaman bu tarz videoların devamı kesinlikle gelir. Gördüğünüz gibi burada indir yazısı geliyor. Gördüğünüz gibi indiriyor da videomuzu. Tabii biraz bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi indiriyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar abone olup like atıp kanalıma katılmayı unutmayın. O zaman bu tarz videoların devamı gelir arkadaşlar. Beni abone olup desteklemeyi sakın sakın olarak unutmayın. Kesinlikle yani beni üzmeyin. Yüklüyor videomuzu, gördüğünüz gibi otuz beş saniye kaldı diyor. Dediğim gibi arkadaşlar abone olup like atıp kanalıma katılmayı unutmayın. O zaman bu tarz videoların devamı kesinlikle gelir. Bekliyoruz indirmesini şimdi. on bir, on saniye kaldı diyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunu buradan açabiliriz. Ama diyorsanız ki ben bunu masa üstüne aktarmak istiyorum yani. O zaman şöyle yapacaksınız. Bunu alıp buraya sürükleyeceksiniz arkadaşlar. Ve bu kadar. Videomuz geldi gördüğünüz gibi. Hatta açayım sizin için. Bakın geldi buraya videomuz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz videoların devamı için abone olup like atıp kanalıma katılmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.